Olarak işte altıma serdiğim şeyler var. Ve yatağım var. Yastığım var.
Eşyaların arabada geziyor böyle.
Eşyalarım arabada
Ne kadar arabada kaldın?
3 aydır.
Yemek işini nasıl yapıyorsun?
Kardeşlerime gidiyorum. Dışarıda yiyorum. Emekli maaşım var. Yarısını eşime veriyorum. Bu şekilde işte yaşamaya çalışıyoruz.
Başka dairen var mı abi?
Bu bir tane daha dairem var. Orayı da mahkemeye dava açtım bugün. Oradaki de çıkıyor. 1875 lira o veriyor, 2000 lira bu veriyor. Bakanlığına dilekçe olarak AK Parti Genel Merkezi'ne dilekçe. Yılmaz Kanca.
Yılmaz abi ne yapıyorsun? Apartmanın ara koridor boşundasın. Nedir derdin, konun? Bize anlatır mısın?
Eşimden ayrıldım. Bu 23 numaralı dairede babamdan kalma bana. 6 ay öncesine kadar ihtar çekmeme rağmen noterden kiracı çıkmamakta ısrar ediyor. Bu sistemin çarpıklığında ev sahipleri dışarıda, kiracılar içeride. 2000 liraya bana ders veriyor.
Siz de buraya çekyat getirmişsiniz.
Kiracı.
Sadece bir çekyatınız var. Ondan sanırım buradan daha önce ne yapıyordunuz? Kaç aydır dışarıdasınız?
Ben 6 Haziran'da boşandım. O zamandır dışarıdayım. O zamana kadar kırık dökük kendi evimde eşimle beraber kalıyordum. Boşandıktan sonra dışarıda kalmaya başladım. Arabamda kalıyorum. Kardeşlerime gidiyorum zaman zaman. Artık burada kalmaya karar verdim.
Burada bir tane çekyat.
Kiracı çıkar, ister çıksın ister çıkmasın artık burada yaşayacağım.
İhtiyacını nasıl gidiyorsun? Normal ihtiyaçlarını yani yemekte, tuvalette, farklı şeylerde.
Tuvalet için camiyi kullanıyorum. Yemek için de kardeşlerime gidiyorum.
Seni burada görünce bir şey diyor mu kiracı hiç?
Hayır.
Görüştüğünde ne diyor kiracı?
Oturmasına devam ediyorum.
Sözleşmem var diyor sanırım.
Evet, aynen öyle. Bir an önce mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Ben %60 engelli bir vatandaşım aynı zamanda. Bir an önce bu şeye çözüm bulunmasını istiyorum. Devlet büyüklerimizden yani böyle kiracılara ev sahiplerini rezil ettirmesinler.
Şimdi şu yaşadığımız günlerde biliyorsun kiracılar, daha doğrusu ev sahipleri yüksek kiradan dolayı kiracıyı çıkarma yoluna giderken siz tamamen tam tersi.
Benim öyle bir derdim, benim öyle bir derdim yok. Kiracı çıksın ben oturayım istiyorum. İnşallah en kısa zamanda çözümlenir.
Nasıl burada zor olmuyor mu? Yani buradaki
Tabii ki çok zor. Tabii ki çok zor.
3 aydır dışarılardaydın. Tabii şimdi buraya bir çekyat koymuşsun.
Evet. Evet. Arabamda kaldım, kardeşlerimde kaldım.
Çıkmazsa ne yapmayı düşünüyorsunuz kiracı çıkmazsa?
Burada devam edeceğim artık. Ölüm mü çıkar, ne olur bilmiyorum yani. İnşallah en kısa zamanda bir çözüm olur. K1 11 23. K1 11 daire. Bina.